Tarihte bugün 8 Mayıs. Tarihte bugün 8 Mayıs. Dünya Talasemi Günü. Dünya Kan Günü ve Haftası. Dünya Yumurtalık Kanseri Günü. Dünya Eşek Günü. Beyaz Lotus Günü. Dünya Kızılhaç ve Kızılay Günü. 8 Mayıs, Verimlilik Haftası. 8 Mayıs, Yunus Emre'yi Anma Günü. 8 Mayıs tarihte bugün ne oldu? Tarihte bugün olan toplumsal haberler ve olaylar. 8 Mayıs 1828, İsviçreli bir insani yardım, iş adamı, sosyal aktivist, Kızıl Haç Hareketi'nin kurucu ortağı ve insani çabaları nedeniyle 1901'de ilk Nobel Barış Ödülü sahibi Henry Dunant, Cenevre'de dindar bir Kalvinist ailede dünyaya geldi. 30 Ekim 1910 Henry Dunant'ın doğum yıldönümü, aynı zamanda Dünya Kızıl Haç ve Kızılay Günü olarak kutlanmaktadır. 8 Mayıs 1861, Amerikan İç Savaşı, Virginia eyaletinin Richmond kenti, Amerika Konfedere Devletleri'nin, Güneylilerin başkenti olarak ilan edildi. 8 Mayıs 1867, Osmanlı İmparatorluğu'nda Dilaver Paşa Nizamnamesi ilan edildi. 8 Mayıs 1884, 1876 Anayasanın mimarı Mithat Paşa, Sultan Abdülaziz'i öldürttüğü iddiasıyla yargılanmış ve Taif'e sürülmüştü. Boğularak öldürülen Mithat Paşa, Taif'te gömüldü. 8 Mayıs 1886, Atlantalı kimyacı ve eczacı olan John S. Pemberton, dünyanın en ünlü içeceği haline gelecek olan Coca-Cola'yı Georgia'da icat etti. 8 Mayıs 1902, Karayipler'de bulunan Martinik'te Pele Yanardağı patladı, 30 bin kişi öldü. 8 Mayıs 1914, Paramount Pictures Film Yapım ve Dağıtım Şirketi Amerika Birleşik Devletleri'nde kuruldu. Zafer Günü. 8 Mayıs 1945, Alman General Wilhelm Keitel, Sovyet General Vukov'a teslim oldu. Almanya savaşı kaybetti. Avrupa'da savaşın bittiği bu güne Zafer Günü adı verildi. 8 Mayıs 1947, Ulvi Cemal Erkin, Prag'da Çek Filarmoni Orkestrası'nı yönetti. 8 Mayıs 1949, Doğu Berlin'deki Treptower Parkı'nda Sovyet Savaş Anıtı'nın açılışı yapıldı. 8 Mayıs 1952, Türkiye ve Orta Doğu Amme İdaresi Enstitüsü kuruldu. 8 Mayıs 1954, Asya'da futbol müsabakalarını organize eden ve düzenleyen Asya Futbol Federasyonu, AFC kuruldu. 8 Mayıs 1972, Bülent Ecevit ve listesinin olağanüstü kongrede kazanması üzerine, İsmet İnönü, 33 yıl 4 ay 11 gün sonra CHP Genel Başkanlığından istifa etti. İnönü'den sonra CHP'nin başına geçen Bülent Ecevit, Türk siyasetinde yeni bir dönemi başlattı.
8 Mayıs 1978, Reinhold Messner ve Peter Habeler adlı iki dağcı, ilk defa olarak Everest Dağı'na oksijen tüpleri olmaksızın tırmandılar. 8 Mayıs 1980, çiçek hastalığının artık yeryüzünden kökünün kazınmış olduğu, Dünya Sağlık Örgütü tarafından ilan edildi. 8 Mayıs 1984, Sovyetler Birliği, Los Angeles Olimpiyat Oyunlarını boykot edeceğini açıkladı. 8 Mayıs 1984, Türk parlamenterlerin yetki belgeleri, Strasbourg'daki Avrupa Konseyi Parlamenterler Asamblesi'nde onaylandı. 12 Eylül 1980'den beri Konsey Meclisi'nde temsil edilmeyen Türkiye ile Avrupa Konseyi ilişkileri yumuşama yoluna girdi. 8 Mayıs 1886, Coca-Cola, Amerika Birleşik Devletleri'nde kimyacı John Stith Pemberton tarafından imal edildi. 8 Mayıs 1993, Gökova Termik Santrali'ne karşı yaklaşık 3000 kişi eylem yaptı. 8 Mayıs 1997, China Southern Airlines'a ait bir Boeing 737 tipi uçağı, Shenzhen Bao'an Uluslararası Havalimanı'na inişi sırasında fırtına nedeniyle kaza yaptı. Kazada 35 kişi yaşamını yitirdi. 8 Mayıs 2005, İşçi Partisi, İP, lideri Doğu Perinçek, Ermeni soykırımı yok demenin suç sayıldığı Lozan'da, Ermeni soykırımı uluslararası yalandır dedi. Perinçek bu konuşmasıyla, İsviçre'nin hakkında kırmızı bülten hazırlığı yaptığı Profesör Doktor Yusuf Halaçoğlu'na destek verdi. 8 Mayıs 2009, TRT Türk kanalı yeniden açılış yaptı. 8 Mayıs 2010, Bucaspor tarihinde ilk defa Süper Lig'e yükseldi. 8 Mayıs 2015, tiyatro, sinema sanatçısı ve yönetmeni Zeki Alasya, karaciğer rahatsızlığı nedeniyle kaldırıldığı hastanede 72 yaşında hayatını kaybetti. Cenazesi 10 Mayıs 2015'te Levent Camii'nden kılınan cenaze namazından sonra Zincirlikuyu Mezarlığı'na defnedildi. D. 1943. 8 Mayıs 2015, E. Orgeneral Saldıray Berk Vatan Partisi'ne katıldı. 8 Mayıs 2017, Fransa'nın yeni Cumhurbaşkanı Emmanuel Macron oldu. Cumhurbaşkanı seçimlerinde Macron, oyların %66'sını aldı. 8 Mayıs 2017, 1973-77 yılları arasında İstanbul Belediye Başkanlığı yapan CHP'li Ahmet İsvan'ın eşi öğretmen yazar Reha İsvan, 88, hayatını kaybetti. 12 Eylül yargılamalarının sembol ismi olan İsvan, Yalova'da toprağa verildi. 8 Mayıs 2018, Amerika Birleşik Devletleri, 2015 yılında imzaladığı İran ile nükleer anlaşmadan çekildiğini ilan etti. AB desteklemediğini açıkladı. Amerika Birleşik Devletleri yönetimi, İran'a yönelik yeni yaptırımlar uygulayacağını açıkladı.
8 Mayıs 2023, ekonomist, siyasetçi ve eski ekonomiden sorumlu Devlet Bakanı Kemal Derviş, 74 yaşında anavatanı, yürekten bağlı olduğu, hizmet etmekten onur duyduğu Amerika Birleşik Devletleri'nde hayatını kaybetti. D. 10 Ocak 1949.
Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor hala. Bir Ankara gazetesinde çıktı bunlar. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla. Bir Ankara gazetesinde fotoğrafı yanında Amiral Williamson. 66 santimetre karede gülüyor. Ağzı kulaklarında Amerikan amirali. Amerika bütçemize 120 milyon lira hibe etti. 120 milyon lira Amerikan emperyalizminin yarı sömürgesiyiz dedi Hikmet. Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala. Evet, vatan hainiyim. Siz vatanperverseniz, siz yurtseverseniz ben yurt hainiyim. Ben vatan hainiyim. Vatan çiftliklerinizse, kasalarınızın ve çek defterlerinizin içindekilerse vatan. Vatan şose boylarında gebermekse açlıktan. Vatan soğukta it gibi titremek ve sıtmadan kıvranmaksa yazın. Fabrikalarınızda al kanımızı içmekse vatan, vatan tırnaklarıysa ağalarınızın, vatan mızraklı ilmühalse, vatan polis copuysa, ödeneklerinizse, maaşlarınızsa vatan. Vatan Amerikan üsleri, Amerikan bombası, Amerikan donanması topuysa, vatan kurtulmamaksa kokmuş karanlığınızdan ben vatan hainiyim. Yazın. Üç sütun üstüne kapkara haykıran puntolarla Nazım Hikmet vatan hainliğine devam ediyor. Hala.
Rogg Nok Sanal Hafıza Bölümü Haber Servisi. E-posta ile gönderilen veya direkt web sitesine yayınlanması için gönderilen yazı, fotoğraf gibi tüm demokratik protesto, bilgi, haber, yorum ve sosyal siyasal içerikli paylaşımlar Türkiye Cumhuriyeti Anayasası'nın Madde 25, Düşünce ve Kanaat Hürriyeti. Madde 26, Düşünceyi açıklama ve yayma hürriyeti kapsamında web sitemizde yapılmıştır. Kişisel veya kurumsal demokratik düşünce ve kanaatlerimiz engellenmesi ve veya şiddet baskı altına alınması, bu nedenle yazar olan biz hakkımızdaki veya kullanıcıların kullandıkları web sitesindeki yayınlanan haberler dolayısıyla olası her türlü antidemokratik yasal girişimi Türkiye Cumhuriyeti Anayasası, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi ve İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi kapsamında, her türlü yasal haklarımız saklı kalmak üzere, peşinen reddederiz.